Cevizler ve Kabaklar. Nasrettin Hoca tarlada bir hayli çalışıp yorulur. Dinlenmek için bir ceviz ağacının dibine oturur. Kavuğunu çıkarıp dinlenirken etrafı seyre dalar. Bir koca ağaçtaki küçücük cevizlere, bir de tarladaki koca koca kabaklara bakar. Kendi kendine söylenir. Hey Rabbim, biliyorum hikmetinden sual olunmaz, işine de karışılmaz. Ama şu kocaman kabakları incecik dallar arasında, küçücük cevizleri ise kocaman bir ağaçta bitiriyorsun. Küçük cevizler o incecik bitkilere, bal kabakları da şu koca ağaçlara layık olsa daha doğru olmaz mıydı? Tam bu sırada ceviz ağacından bir ceviz hocanın çıplak kafasına düşüverir. Hocanın fena halde canı yanar. Kafasını ovalarken, "Tövbe yüce Rabbim, tövbe! Bir daha senin işine karışmam. Senin yaptığın her iş doğrudur. Ya kafama düşen cevizin yerinde koca bir kabak olsaydı benim halim ne olurdu?" Sözün özü, Allah'ın işine karışılmaz. Bir musibet bin nasihattan daha iyidir. Doğruyu daha çabuk buldurur.